Arkadaşlar, ben Okan Heptaş. E, DaVinci Resolve derslerimize tüm hızıyla devam ediyoruz. E, bugünkü dersimizde e, görüntüyü import etme ve medya sayfası hakkında olacak. E, gördüğünüz gibi ben buraya bir e, kullanıcı oluşturdum. Bunu nasıl oluşturulacağını bir önceki dersimizde göstermiştim. E, şimdi ben buna login diyorum. Ve buraya e, ilk açtığımız anda gelen bir proje yönetimi var. Burada gördüğünüz gibi Resolve kendisi otomatik olarak bir isimsiz proje oluşturuyor. Ben burada yeni bir proje oluşturacağım. Burada gördüğünüz gibi New Project var. Buna tıkladığınızda yeni proje ekranı geliyor ve buraya isim yazmanız gerekiyor. Şu şekilde de yeni proje oluşturabiliyorsunuz. Ve boş bir alana sağ klik yaptığınızda New Project dediğinizde yine aynı proje ismi geliyor. Ben buraya hemen T seri diye bir proje ismi giriyorum. Burada görün isimsiz projeyi benim verdiğim isimle değiştirecek Resolve otomatik olarak. Create diyorum. Gördüğünüz gibi T seri isimli e, projem burada hazır. E, ancak ben burada T seri sadece proje ismini görüyorum ve tabi e, bilgilerini de görmek istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi information küçük bir ikon var. Buna tıkladığınızda e, projenizin özelliklerini görebiliyorsunuz buradan. Ve gördüğünüz gibi Resolve'un e, medya sayfasındayız. E, burada size birkaç e, şey göstermek istiyorum. Projeyi açtığımızda tekrar e, ana ekrana e, gidebilmek için şurada gördüğünüz gibi bir ev tuşu var. Home tuşu ve proje ayarları var. Şuraya tıkladığımızda bakın gördüğünüz gibi burada açmış olduğumuz proje var. İsterseniz burada yeni bir proje oluşturup e, devam edebilirsiniz. Ancak ben bunu close diyorum. E, şuradaki ikon ise e, proje ayarları, oluşturmuş olduğumuz proje ayarları. Hemen onları göstermek istiyorum. Şurada Settings'e tıkladığımızda burada e, gördüğünüz gibi proje ayarlarımız var. E, H D bir proje bu. E, frame rate'i buraya gelip tıkladığınızda değiştirebiliyorsunuz. Monitörümüzü de yirmi beş olarak değiştirelim. Gördüğünüz master proje ayarları burada. Burada iste, yapmak istediğiniz ayarlar ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında editing e, ayarlarımız var. Kamera raw. Şurada gördüğünüz gibi hangi e, kameranın görüntüsüyle çalışıyorsunuz buradan değiştirebiliyorsunuz. Alexa, Red, Sony, Cinema D N G ve Phantom diye. Gördüğünüz gibi burada ayarlarımız var. Autosave'imiz var. Burada Autosave on off ayarları var. Bunu açmanızı öneririm. Ancak e, bana şu an autosave açamayacağını söylüyor. Çünkü projeyi e, ilk projem olduğu için autosave projesi açık değil.
Burada keyboard mapping, bu da e, kısa yollar. Buradan istediğiniz gibi şuraya gelip tıkladığınızda Premiere'i kullanıyorsanız veya işte Avid, bu tarz kısa yolları buradan seçebiliyorsunuz. Burada da medya bilgilerimiz var. Medya data bilgileri var. Ben şimdi buna e, şuraya geldim. Şey, eğer e, X M L, E D L ve e, I F gibi e, dosya kodlama sistemleri çalışıyorsanız bu proje ayarları zaten o X M L'in içinde olduğu için veya I F'in içinde olduğu için otomatik olarak buraya kendisi geliyor. Buradan herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Ben bunu buradan cancel diyorum ve e, görüntüyü nasıl Resolve'un içine alabileceğinizi gösteriyorum şimdi. Burada gördüğünüz gibi hard disklerimiz var. Görüntü burada neredeyse, hangi hard diskteyse onu seçerek e, buradan al, e, görüntüyü Resolve'un içine alabiliyorsunuz. Bunu bayağı şurada gördüğünüz gibi bilgisayarımda ben buraya T S bir klasör oluşturdum ve görüntüyü buraya attım. Bunu tutup buraya geldiğinizde gördüğünüz bir artı işareti oluşuyor ve görüntünün ismi görüyor. Bıraktığınızda Don't change bıraktığınızda görüntü buraya gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. E, görüntünün üzerine geldiğinizde bakın e, dikey eksende bir şeffaf bir çubuk oluşuyor ve onu hiç e, buraya getirdiğinizde sağa sola oynattığınızda fareyi e, görüntüyü gösteriyor bize. Hemen görüntünün sağ alt köşesinde şöyle bir ikon var. Gördüğünüz gibi buna tıkladığınızda görüntüyle ilgili bilgiler var burada. Hemen gördüğünüz gibi ismi, işte e, timecode bilgileri ve çözünürlüğü hakkında ve kodeği hakkında. Onun dışında e, buraya sağ klik yaparak şuraya add bin, yani yeni klasör oluşturuyorsunuz. Buraya istediğiniz kadar klasör oluşturabilirsiniz. E, ve buraya görüntü yine şu şekilde tutup atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeni bir görüntü ve yeni bir klasörde. Burada size şundan bahsetmek istiyorum. Eğer Resolve ilk kurduğunuzda burada hard diskleriniz tanımlı olmayabilir. Bunu tanımlamak için Resolve'dan Preference gördüğünüz gibi buraya geliyoruz. Ve şurada Media Storage var gördüğünüz gibi. Hemen. Buradan şu Add diyerek hemen buraya e, hard diskinizi seçerek buradan tanımlayabiliyorsunuz. Hemen ben T serisini seçip buradan onu tanımlıyorum otomatik olarak. Ve Save dediğimde gördüğünüz gibi başarıyla tamamlandı diyor. Bu gördüğünüz gibi bu şekilde de bulabiliyorsunuz görüntüleri. Ve şuraya sağ klik yaptığımızda şu Add into Media Pool dediğimizde buraya görüntüyü atmış oluyoruz. İstediğiniz, burada istediğiniz kadar görüntü, yani kullanacağınız görüntüleri buraya atabilirsiniz.
E, hemen size Smart Bin hakkında bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir Add Smart Bin var. Buna tıkladığımızda farklı bir bin geliyor buraya. Burada e, hemen bir isim vermeden Create Smart Bin diyorum. Bunun size özelliğini hemen göstermek istiyorum. Bakın şu klasörleri Smart Bin'e attığımızda şuraya atıp hemen Smart Bin'e otomatik olarak geliyor. E, Smart Bin'de şöyle bir şey var. Burada istediğiniz kadar buna çift tıkladığında burada Smart Bin geliyor gördüğünüz gibi. Hemen burada o kadar çok yoğun proje olduğu zaman e, görüntüleri arayabiliyorsunuz. Mesela A sıfır sıfır bir. Gördüğünüz gibi burada üç tane bu isimli klasör varmış. Yani çalışmanızı hızlandırmak için Smart Bin'ler. Burada istediğinize göre ayarlayabiliyorsunuz bunu. İsmine göre, real name'ine göre. Gördüğünüz gibi buradaki seçeneklere göre arayabiliyorsunuz. Ben şimdi cancel diyorum buradan. Bunun dışında şurada hemen bu görüntünün herhangi birine tıkladığımda şuradaki sağ medya data bilgileri var gördüğünüz gibi. Yine kaç e, görüntü süre, süresi, frame rate'i, aspect, e, çerçeve oranı ve kodeği gördüğünüz gibi buradan görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.